Bu eğitim filminde sizlerle çizgiden bükme komutunu inceleyeceğiz. Çizgiden bükme komutu aslında basamak oluştur komutunun diğer bir versiyonudur. Çizgiden bükme komutuna tıklayıp sac levha üstündeki yüzeyinize bir kez tıkladığınızda oraya bir sketch açacak. Dik bakıyorum. Bu sketch'e de yine bükümü gerçekleştirecek hattı oluşturuyorum. Sketch'e onay verdiğinizde komut kendini otomatikman çalıştırdı. Dedim ki burası sabit kalsın ve yukarıya doğru 90 derecelik bir büküm gerçekleştir. Yönünü değiştirebilirim gördüğünüz gibi buradan okun yönünü değiştirebiliyorum. Yine bu bükümün gerçekleştirileceği bükme ekseninin konumunu değiştirebiliyorum. Onayladığımda seçtiğim çizgiden hattan boyunca 90 derece olacak şekilde bir büküm gerçekleştirdi. Yani sketch'e punch vuruyor ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir büküm gerçekleşiyor. Eğer ki siz gelip sketch'i düzenle derseniz, bakın çizgiden bükme komutu altındaki sketch'i düzenle deyip sketch'e bir eleman daha eklerseniz otomatikman ikinci bükmeyi de o hattan gerçekleştirebiliyor program. Ve bükümleri buradan da inceleyebilirsiniz çizgiden bükme komutu altında. Bu aşamada eğer unsurlar içerisindeki Instant 3D yani anında 3B seçeneği aktifse eğer açıyı dinamik olarak bu köşe noktasından tutarak da değiştirip yeni açılar tayin edebiliyorsunuz. Bu videoda da sizlere çizgiden bükme komutunu anlatmaya çalıştık.